Sayın seyirciler İstanbul'da düzenlenen 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında pastanın içinden ya da yetkililerin açıklamasına bakılırsa arkasından çıkan Atatürk herkesi şaşırttı ve tepkilere neden oldu. Evet sayın seyirciler kutlamalar büyük bir hızla devam ediyor şu anda da yetkililerin büyük sürprizi açıklanmak üzere merakla bekliyoruz. Efendim bu düşündüğünüz büyük sürpriz gerçekten süper oldu. Tabi tabi. E, çok düşündüm bu nasıl güzel olur diye. İnşallah güzel bir şey olacak. Evet. Zaten böyle büyük bir sürprizi ancak sizin gibi biri düşünebilirdi efendim. Tabi tabi. Başlıyor başlıyor. <laughs> Ay. Ee, e, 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 e. Hah. Öyle sürprize böyle sürpriz. Yakıştı.